Kurtlar Vadisi operasyonu bitmiştir. Yanlışıyla doğrusuyla bu mücadele benim şahsımda Türk milletine aittir. Takdir yüce milletimindir.
SONYA Hanım'ın şok olmasını anlayabiliyorum. Çünkü SONYA Hanım'ın ülkesi ve Fransa gibi ülkeler bir şeye alışmıştır. Hep patronluk taslayacaklar, hep başka ülkeleri eleştirecekler, aşağılayacaklar ve istediği kararları istediği gibi verecekler, eleştirecekler. Dolayısıyla Türkiye tarafından veya başka bir ülke tarafından eleştiri geldiği zaman da, eleştiri geldiği zaman da şok olacaklar. Şimdi uluslararası hukuk konusunda Türkiye'ye ders vermeye çalışıyorsunuz. Hukukun üstünlüğü konusunda Türkiye'ye ders vermeye çalışıyorsunuz. Burada benim söylediğime bile tahammül göstermiyorsunuz. Demokrasiden ve ifade özgürlüğünden bahsediyorsunuz. Ama Macron'un aldığı karar, Fransa Anayasa Mahkemesi'nin aldığı kararlarla çelişmiyor mu? Çelişiyor. Fransa'nın aldığı karar, Macron'un Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarıyla çelişiyor mu? Çelişiyor. Bir olayı, geçmişte tarihteki bir olayı soykırım olarak ya da değil olarak değerlendirmek siyasetçilerin görevi mi? Birleşmiş Milletler'in kararını okudunuz mu? Uluslararası hukuktan ve sistemden bahsediyoruz. Ve Birleşmiş Milletler'in bir tarihi olayı soykırım olarak değerlendirmek için neler olması gerekiyor? Mahkeme kararı dahil açıkça söylemiştir. Dolayısıyla burada siyasilere böyle bir karar verme yetkisi de vermemiştir. Siz siyasetçiler tarihle ilgili yargılamayı, karar vermeyi kendinizde hak olarak görüyorsunuz. Görüş başkadır, karar vermek başkadır. Peki hangi bilgiyle, hangi kıt bilgiyle tarih konusunda böyle bu kadar kesin net karar veriyorsunuz? Bu bilgi eksikliği olduğu halde karar vermenin tek sebebi vardır, o da popülizmdir. Maalesef sizin başkanınız da popülizme yenilmiştir. Ayrıca soykırım ve tarih konusunda Türkiye'ye ders verebilecek en son ülke Fransa'dır. Çünkü Ruanda'da olanları unutmadık, Cezayir'de olanları unutmadık. Fransa önce kendi karanlık tarihine baksın. Türkiye'ye ders vermeye kalkmasın. Evet, sizler böyle tepeden bakmaya devam edin ama biz de size bu şekilde haddinizi bildirmeye devam edeceğiz. Artık eski bir Türkiye yok. Hak ettiğiniz cevabı da her zaman vereceksiniz. Siz kendinizi üstün görmeye devam edin ama bu muameleyi kabul etmeyen, doğruları söyleyen bir Türkiye var.
Mevkidaşım Ann Linde'nin yaptığı e, konuşmada e, kullandığı bazı ifadeler var. Onlara da cevap vermek durumundayım. Örneğin, e, we urge Turkey to withdraw from Syria. Yani Türkiye'yi Suriye'den çekilmesi için uyarıyoruz. Bir kere diplomaside böyle urge kelimesini kullanmak e, tepeden bakmacı bir yaklaşımdır. Doğru bir yaklaşım değil. O kelime yanlış. Call on diyebilirsiniz. Tamam. Ama ben şimdi şunu sormak istiyorum. Siz kimden aldığınız yetkiyle Türkiye'nin Suriye'den çekilmesini istiyorsunuz ya da Türkiye'yi uyarıyorsunuz? Suriye'deki rejim İsveç'e veya Avrupa Birliği'ne böyle bir yetki mi verdi? İkincisi, e, siz diyorsunuz ki e, Kıbrıs'ın egemen hakkı. Peki Kıbrıs Türklerinin haklarından niye bahsetmiyorsunuz? Yani görüş ayrılığı içindeyiz, doğru, haklısınız. Ama siz e, düşüncelerinizi söylüyorsunuz. Biz de açıkça düşüncelerimizi söylemekle mükellefiz.